Yeme içmene hiç dikkat etmezsin. Bu yüzden yemeğini getireyim dedim.
Benimle yakından ilgilenirsin. Bu yüzden dikkat etmiyorumdur. Bu arada tanıştırayım. Bu Doktor Jagdish. Onun teşhisi sayesinde kuş gribi olduğunu öğrendik. Doğru tedavi yöntemleri sayesinde hastalığın salgına dönüşmesini önledi.
İyi günler. Biraz acelem var, kusura bakmayın.
Tanrı sana uzun bir ömür versin oğlum. Benim ömrümden sana bağışlasın. Çocuğum senin sayende kurtuldu.
Kahvaltı hazır. Gelin.
Gidelim. Bakın, Shiv'le Anandi geldi.
İyi günler.
Berhudar ol.
Hazır gelmişken bizimle kahvaltı yapın.
Hayır, bugün olmaz. Başka zaman. Anandi ile benim Jaipur'a gitmemiz gerekiyor da.
Önemli bir iş mi var?
Evet, Bakan Bey'le görüşeceğiz. Bu bölge için ayrılmış yıllık bütçemizi bu salgın hastalık yüzünden şimdiden harcadık. İlave bir bütçe için görüşmem gerek. Genelde randevu almam aylar sürerdi. Bu yüzden bugüne randevu alabildiğim için şanslıyız. Bakan Bey Cesar'ın şu anki durumunu çok iyi biliyor. Bu yüzden bir gecikme yaşansın istemiyor.
Öyle mi? Bakan size bugün için bir randevu verdiyse bu iş tamam demektir.
Öyleyse hemen gitmelisiniz.
Evet.
Evet baba. Akşama doğru dönmüş oluruz.
Gena, onlar için hemen yolluk hazırla. Yolda yersiniz.
Babaanne, buna hiç gerek yok. Fazla bekleyemeyiz.
Yemekler hazır. Geç kalmazsınız. Yemek kabına koyup getiririm.
Anandi, ben çok acıktım.
Öyleyse arabayı bir kenara çek de yiyelim hadi. Yengem bir sürü şey koymuş bak.
Ama sorun da bu ya. Yolda duramayız. Yoksa geç kalacağız.
O halde yemeği nasıl yiyeceğiz?
Aslında aklımda bir şey var. Ama sen de istersen.
Yemek yememiz 5-10 dakikayı geçmez. Ne sakıncası olabilir ki?
5-10 dakika geç kalırsak Bakan Bey görüşmeyi iptal edebilir. Bakan Bey'in pek çok görüşmesi var. Eğer bakanı göremezsek onca yolu gitmemizin bir faydası yok. Sence de öyle değil mi? Çok güzel. Yani çok lezzetli. Aa, sen de ye.
Ben aç değilim.
O zaman ben de aç değilim. İyi günler.
İyi günler. Oturun.
Efendim, Cesar'ın kadın muhtarı Bayan Anandi.
Onu tanıyorum. Cesar'a çok katkısı oldu. Çok çalışkan bir muhtar. Cesar'daki salgın hastalıkla ilgili raporu okudum. Kısıtlı imkanlara ve küçük bir hastaneye rağmen salgını kontrol altına almışsınız. Bu gerçekten övgüye değer. Sizi kutlamak isterim doğrusu.
Bu problemi ikiniz birlikte çözdünüz. İkiniz çok iyi bir ikili oldunuz.
Efendim, herkesin desteği sayesinde başardık. Ama yardımınıza ihtiyacımız var.
Size yardım etmek benim görevim. Söyleyin.
Efendim, Cesar'daki salgın tamamen yok edilmeli. Ama aynı zamanda bunun için bize fazladan bütçe gerekli. Sağlık imkanlarının biraz daha fazla olması gerekiyor. Mesela sağlık personeli, tıbbi donanım ve ilaç stoğu. Bunların yanı sıra Cesar'da bir laboratuvara ihtiyacımız var. Çünkü tahlil için aldığımız her numuneyi Jaipur'a gönderiyoruz efendim. Cesar'da bir laboratuvar kurarsak zamandan ve paradan çok tasarruf etmiş olacağız. Bu yüzden de bize ek bütçe gerekiyor.
Dilekçenizi getirdiniz mi?
Evet.
Verin. Endişe etmeyin. İstediğiniz yardımı alacaksınız.
Çok teşekkür ederiz efendim. Değerli zamanınızı ayırdınız. Artık gidelim.
Bir dakika Kaymakam Bey. Halletmemiz gereken bir mesele daha var. Steram,
Evet efendim.
paketi getir.
Peki.
Bu ikiniz için. Alın.
Sağ olun efendim.
Paketi açın. İkiniz meslek hayatında uyumlu bir çift oldunuz. Ama şimdi hayatınızı birleştireceksiniz. Evet, duydum. Çok yakında evleniyor musunuz?
Ama efendim, siz bunu nereden duydunuz?
Ben bakanım. Her yerde kulağım vardır. Birkaç gün önce sizin bölgeden bir görevli geldi. Her şeyi anlattı.
İkiniz adına çok mutlu oldum. Sizi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bu hediyeyi de bu yüzden verdim. İkiniz birlikte bir iş yaptığınız zaman başarılı işlerinizden dolayı aldığınız bu hediyeye bakın diye. Bu hediyeyi size sadece bu maksatla verdim. Düğün hediyenizi ayrıca vereceğim. Bu arada çok yakında yine Çetsar'a geleceğim.
Bu harika. Başımızın üstünde yeriniz var. Pekala, biz artık gidelim. Teşekkür ederiz.
Evet Anandi.
Alo baba. Bakanla görüşmemiz az önce bitti. Şimdi Cetsar'a doğru yola çıkıyoruz.
Tamam kızım. Hava kararmak üzere, biraz çabuk olun, olur mu?
Tamam, şimdi kapatıyorum.
Tamam kızım.
Şu işe bak. Az önce hava açıktı. Bir anda nasıl da yağmur bastırdı.
Evet. Bulutsuz yağmurlardan biri. Bizim oralarda buna çakalların evliliği derler.
Yağmur giderek şiddetleniyor. Babam kısa zamanda dönmemizi söylemişti oysa.
Sorun yok. Benim yanımdasın. Benim yanımda olduğun sürece yağmur ve fırtına sana bir şey yapamaz, tamam mı?
Önümüzü görmek de giderek zorlaşıyor. Lütfen dikkatli sür.
Yol kapalı efendim. Köprüyü sel bastı.
Buralarda bir restoran var mı?
Yakınlarda hiçbir şey yok. Yağmur dinene kadar beklemeniz gerekecek.
Tamam, teşekkür ederim.
Anandi, şuraya bak. Oraya gidelim.
O evde hiç kimse yaşamıyor gibi.
Olsun. Gidip bakalım. Evet, uzun zamandır burada kimse yaşamıyor gibi. Başka yere gidelim mi?
Hayır. Bir süre beklememiz lazım. Burada bekleyelim. Ayrıca bu havada nereye gidebiliriz ki, değil mi?
Tamam.
Babamı arayıp burada mahsur kaldığımızı söyleyeceğim. Olamaz. Ama burada hiç sinyal yok.
Benim telefonuma bakayım. Benimki de çekmiyor.
Fenerini versene.
Ne arıyorsun? Buranın ışık sorununu hallettin.
Aradığınız numaraya ulaşılamıyor.
Hala kapalı anne.
Yağmur şiddetini iyice artırdı. Yüce Tanrım onları korusun. Umarım sığınabilecekleri bir yer bulurlar oğlum. Belki de çoktan bulmuşlardır, öyle değil mi?
Shiv Anandi'ye göz kulak olur anne ama Anandi ile konuşabilseydik biraz rahatlardım.
Endişelenme oğlum. Onlara hep çocukmuş gibi davranıyoruz. Ama başlarının çaresine bakabilecek yaşta insanlar.
Girer girmez evde elektrik olmadığının farkına vardım. O halde gaz lambası vardır dedim.
İşte. Örümcek ağı. Bu arada Anandi, sefer tasında yemek kaldı mı? Gerçekten acıktım.
Ama sefer tası arabada.
Ha, gidip alayım.
Islanacaksın.
Aç kalmaktan iyidir.
Ben de seninle geleyim.
Sen de ıslanmayacak mısın?
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Birlikte ıslanalım, birlikte yiyelim.
Mükemmel. Gidelim.
Ne oldu?
Sanırım bileğimi burktum.
Telefonunu bana ver.
Ah.
Tut şunu.
Yavaş ol.
Dur bakayım. Tam olarak neresi ağrıyor?
Bence dert etme. Birazdan bir şeyim kalmaz, merak etme.
Dur. Biraz gevşe, sana masaj yapayım.
Ne, hayır, lütfen zahmet etme. Birazdan düzelir.
Hayır, biraz olsam iyi olur. Yoksa yarına dek şişer. O zaman yürüyemezsin. Dur biraz bakayım, tamam mı?
Kesariya.